Anne, ne yapıyorsun?
Fasulyelere gübre atıyorum oğlum, tarlamıza. Verim gübresi atıyorum. Bunları atmasak olmaz. Yağmur da yağdı. En güzel zamanı şimdi. Gübre atalım dedik. Böyle verim gübresiyle yazlık gübreyi karıştırdım. Daha güzel olsun diye. Gübre atmasak sarı sarı kalır. Hiçbir şey olmaz. Lahanaları da atıyorum gencelsin diye. Fazlaları atıyorum. Sadece mısırları atmıyorum. Onlar çok büyüyüp kırılıyorlar sonra. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Hiçbir şey.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Nurgül'ün hayatı böyle. Biraz İstanbul'da, biraz köyde. Benim hiç işim bitmiyor. Hep aynı devam. İstanbul'da ayrı çalışıyorum. Buraya gelince ayrı durmak yok. YouTube'dan Nur'un Hayatı'na abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar.